Merhaba arkadaşlar.
Aa!
İlk ne bölümü bu?
Capture the flag.
O ne lan?
Uuu, Full Iron adamı öldürdüm.
Bayrak kapmaca bölümümüz arkadaşlar ilk. Ee, ilklere başlıyoruz.
Full Iron adamı öldürdüm.
Ee, bugün ilklere başlama günümüz.
Full Iron adamı öldürdüm.
İlk.
Gerizekalı bir tane adam ateş ediyor. Dur adama şey vereceğim. Al çakmak. Oh, anam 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 anam.
Sen de mi kırmızısın takım?
Evet ben de kırmızıyım.
Bir sonraki bölümlerde böyle birimiz mavi birimiz kırmızı olalım.
Olabilir ama çok kasıyor. Bir de ara sıra böyle böyle bir yerde kasıyor ki. Tam olmayacak bir zamanda. Tam adama dalarken. Gel gel tuvalet. Türk. Türk tuvalet.
Bize mi saldırıyorlar lan buna, herkes yanıyor.
Olabilir. Ben çünkü onların yerindeyim şu anda.
Abi.
<laughs> Ben abi biz onların yerini ele geçiriyoruz. Oh oh içinde mavi var. Mavi mavi mavi. Öldürdüm.
Ah, yanıyorum yanıyorum amca, yanıyorum.
Aa, mavi mavi mavi.
Adamlar yakıyor lan alayını.
Geber geber geber. Ya orospu çocuğu ya.
Adamlar alayını yakıyor. Adamlar alayını yakıyor. Oğlum bu sönmeyecek mi lan? Heh, tam su varmış burada be. Oh be.
Hadi adam kır onu. Ananı seveyim. Ananı seveyim. Öldüm lan.
Nasıl öldün? Tekrar doyuyor musun?
Full Iron, Full Iron'lar girdi bize.
Tekrar doyuyor musun?
Doğuyorsun doğuyorsun.
Ha iyi.
Ali sen neredesin abi? Sen nasıl bir yerdesin şu anda?
Ananın ananın memleketi uzun. Ee, şu anki yerimi hiç bilmiyorum.
Çünkü sen sen benim oyunumdasın her tamam. Nasıl bir yer? Etrafını anlat.
Aa maviler maviler mavilerin dibi anladığım kadarıyla.
Hı. Ha gördüm Ali. Ali gördüm.
Maviler saldırıyor. Maviler, o aşağı attım, ben de aşağı düşüyorum.
Abi daha bizim yerimizdeyiz.
Bu ne?
Abi o bizim yerimiz. Senin az önce öldüğün yer.
Ha aynen aynen.
Maviler bize saldırıyor. Biz değil ya.
Aynen biz saldıramıyoruz.
Abi az önce full iron setim vardı. Hıncımı hepsinden çık. Oha abi. üç üç kişi aldım. Yay ve ok olma. Abi kas, kastı ve aşağı düştüm. Çok konuştum ben.
Burada bayağı item var lan.
Çok konuştum.
Kaç kere ölünce bitiyor?
Ölün, ölünce bitmiyor. Bayrakları hepsi bit, alınca bitiyor. Şey yap bunu.
Ve alana kadar.
Birkaç bölüme böl. Bitir, sonra bunun ikinci bölümünü çek. Sezon bir olsun bu.
Aynen.
Sonra